Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda birazcık eskilere dönmek istedim. Normalde oyun videosu çekmeyecektim fakat yarı yarıya, hani toplu kısmında paylaştığım şeyde yarı yarıya olmuş. O yüzden ben de video çekeceğim. Yani oyun videosu çekeceğim arkadaşlar. Haftaya da arkadaşlar, yani yarın cumartesi veya pazar günü de arkadaşlar, zaten pazar günü şey çekeceğiz. Müziğin klibini çekeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da müziği 2 Şubat'ta yayınlayacağız. Neyse, o zaman videomuza geçelim. Şöyle ben de
2000 years later.
<clears throat> Tamam. Tamam, dünyayı burada seçtim. Bu arada oyun değişmiş. Şöyle göstereyim. Yeni yeni özellikler gelmiş. Mesela bu şey gelmiş. Burada ahtapotlardan benim en çok ilgimi çeken şey arkadaşlar şu oldu. Bakın şimdi. Benim en çok ilgimi çeken şeylerden bir tanesi de bu uçak arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi dünyayı patlatıyor. Bu şekilde. Ama tabii çok fazla yaklaştığınızda da patlıyorsunuz böyle. Burada ayrıca başka neler gelmiş? Bu gelmiş ama bunun ne olduğunu hala anlamadım. O zaman ben birazcık dünyayı dondurayım. Şöyle nereyi dondurayım mesela? Şöyle İspanya gitsin. Şöyle biraz da doğuya doğru, şöyle Rusya'nın kuzeyi falan. Şöyle Mısır falan da gitsin birazcık. Birazcık su görsün oralar. <laughs> Erir onlar, merak etmeyin arkadaşlar. Şöyle şuraları da geçeyim. Oo, 3 milyar insan ölmüş. Zaten yarısı şurada. Ne yapabiliriz? Bu ne? Bunu yeni gördüm. Çin'e gönderelim. Bunu yeni gördüm arkadaşlar. Oha. Şu anda büyük sinekler tarafından dünya istilaya uğruyor. Bir de şu var arkadaşlar, size bunu da göstermek istiyorum. Şu arkadaşlar, telefonun sağ üst köşesinde bir tane füze var. Ona bastığımızda bakın ne oluyor. O da yeni gelmiş. Böyle insanları falan iyileştiriyor arkadaşlar. Çok harika bir şey, fakat onu ben kullanmayacağım. Şimdi burada başka ne kullansak? Şimdi uzay mekiği vardı önceki videodan hatırlıyorsanız. Hani inşallah uçağı sürdüğümüz gibi uzay mekiğini de sürebiliyoruzdur inşallah. Oo bak, bunu yeni gördüm arkadaşlar. İnşallah. Aa, kullanamıyoruz uzay mekiğini.
Tamam, yeter bu kadar. Peki bu ne bu? Bu insan öldürmüyor o zaman. Ben arkadaşlar şu sarı füzeden atmak istiyorum. Fakat bunun birazcık şeyini yükseltmek istiyorum arkadaşlar. <coughs> Pardon, birazcık hastayım. Şimdi bakın. Bakınız. Şimdi dünya yok olacak. Oh maşallah. Deldik. Bak bak şimdi %94'ü gitmiş dünyanın. %94'ü diyorum. %5'i yok, yüzde şeyi gitmiş. Aynen. Tamam o zaman şunu Amerika'ya yollayalım. Bu ne lan? Oha. Uzay mekiği gibi bir şey herhalde. O zaman şey yapalım bak. Bir buradan uzay şeyleri gelsin. Bir de buradan gelsin. Birbirlerine çarparlarsa ne olurlar gerçekten. Ya bu 1 milyar insan nerede yaşıyor? Hepsi de bu arada Çinli bunların. Dünyanın içinden geçti ve tüm insanlar öldü. Neyse yeni bir gezegen açalım. Aa, yeni yeni şeyler gelmiş. Bu ne mesela? Oo arkadaşlar bunu şeyde görmüştüm ben. Bunu kesin şeyden esinlenmişler. Bir tane dizi var Netflix'te böyle dünya falan çok pis ve nüfus artıyordu falan. Yeni dünya kuruyordu insanlar. Göktaşı atalım bir tane. Göktaşı da gerçekten. Hani yani burada da pek bir insan yaşamıyormuş açıkçası şimdi. O zaman füze atalım. Füzeler nerede? Ha, gelsin. Vursun bunları böyle. Bu ne? Bu ne top? Oh! Futbol topu aklıma direkt FIFA kupası geliyor. Oo. İyiymiş, bayağı güzelmiş bu da. Bu.
Oha. Çok iyi. Neyse. Şimdi başka nereye gidelim arkadaşlar? Şuraya gidelim. Persephone'a gidelim. Bu da böyle mavi bir uzay. Ama bunu ben bir film izlemiştim. Gene Netflix'te bir film izlemiştim. Onun aynısını yapacağım. Reklam vermek istemiyorum. Böyle güneş falan doğduğunda bütün insanları öldürüyor. O zaman güneşi patlatalım biz. Böyle güneş patlamıyor normalde ama bütün insanlar ölecek. Bunu dünyada yapmamız gerekiyor normalde. Güneş ışınları hala ulaşmadı. Ve ulaştı. Of, of. Of. Bu ne ya? Bunlar çok kötüymüş gerçekten ama şeyde böyle olmuyor. Şimdi arkadaşlar Planet Smash'in altında System Smash var. Şimdi ona giriyoruz. Bekleyin. Arkadaşlar burada karşımıza iki tane şey çıkıyor. Birisi MP Sistem, birisi de Sol Sistem. Biz Sol Sistem'e gireceğiz. Şöyle giriyorum. Tabii girerse tamam. Oo, bu gerçekten bayağı iyiymiş. Bak şimdi. Dünyamız var burada bir tane. Ay gidiyor bir yerlere. Ben yeni bir tane şey eklemek istiyorum buraya. Yeni bir dünya ekleyeceğim. Evet. Dönüş hızını falan hepsini ayarlamak istiyorum. Lan lan. Küçük bir şey olsun şöyle. Tamam. Oha, gerçekten çok şey oldu bak. Durduralım. Dur lan. Sen değil. Şimdi ben burada dünyayı şey yapmak istiyorum burada. Şu bak. Dünyayı yakala bir. Şu dünyayı bir yakala. Şu dünyayı şu yükseltiyordum. Ne bu? Hızını mı arttırıyor? Yok, kütlesini arttırıyor. Hızını arttıran bu. Bakın yavaş yavaş hızlanıyor şu anda. Normalde bu kadar hızlı dönmüyor. Oh. Arkadaşlar bu gittikçe hızlanıyor. Oh. Şu anda o kadar hızlı gece oluyor ki. Arkadaşlar bu baya baya dönüyor. Oo, oo. Oh maşallah maşallah. Oha. Oha. O bu gittikçe gidiyor arkadaşlar bu. Tam bitti burada. Arkadaşlar dünya, peki bunu daha da hızlandırdığımızda Neyse. Aa dur dur. Dünya patladı mı lan dünya? Dünya patladı mı? Dünya niye patladı? Dünya niye patladın? Dünya patlamamış. Dünya burada. Çok hızlı gece oluyor. Şuna bakın. Bir saniyede bir dönüyor zaten. Şimdi bir de güneşi alalım elimize. Ay ay. Küçültelim bunu. Gittikçe küçülsün. Tamam, bayağı küçülsün bu. Artık bu güneş değil. Artık sizin bir güneşiniz yok. Artık bu gezegendeki yalnız. Artık bu galaksideki en büyük şey Uranüs artık bundan sonra. Ama değil. Bakın bu arada güneş büyüdükçe, güneşin şeyi büyüdükçe arkadaşlar bu gittikçe şey içine çekiyor. Oo, bütün her şey patladı şu anda. Tüm uzay geliyor. Uzay, evren artık ne geliyorsa patlayacak en son. Ama en sonu bu. Gerçekten hiçbir şey kalmadı ortalıkta. Yani hiçbir gezegen kalmadı. Ne kaldı ki? Plüton kalmış. Satürn'e kadar gelmişiz. Jüpiter kalmış ki onlar da dönmüyorlar zaten. Yok, dönüyorlarmış, gidiyorlarmış. Uranüs, Neptün falan kalmış arkadaşlar sadece. Yani pek bütün şeyler gitti.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videolar için like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.